Beyin beş tane on tane yere birden çalışıyor. Onur Baş üç T L atmış. Muro I Q düştüğünde duraklıyorsun, yükselmiyor amına koyayım. Yediğin D B malis, malis, malisi duraklamak gibi bir şey yazmış. Vallahi Onur doğru söylüyorsun ya. O değil de Draki leş çıkacak yazmış beyler. Lütfen bakın. Lütfen Laskopat ağzını ayrı aç. Sanki atomu parçalıyor yazmış. Gerek yok Samura, önce S T R'yi bas. Nasıl yani? Önce S T R basabiliyoruz mu? Önce her Önce Heartless'ı basmıyoruz mu? Fa-, fa-, şey Ferman. Önce Heartless'ı basıyoruz. Kaça aldın S T R'yi? otuz G B'ye aldık. O Draki en az A S C demiş. Nonul. Ferman önce Dex'i basamıyoruz değil mi? Ferman ne yazacak bakayım? Önce S T R basıyorsun. He, S T R'yi pardon Dex diyorum. Tamam, nasıl basıyorduk abi? Dur bir saniye şuradan da. Beyler çok pis gaza geldim. S T R'yi koyuyoruz. Değil mi? Dur önce Draki'yi koyacağım. S T R'yi koyuyoruz. Trina'yı koyuyoruz. Bu kadar mı? Bu mudur chat? Bu mudur chat? Sarıoğlu Muro bu saatte bizi esir aldın. Draki'den bir on beş binin yoksa harbiden senden davacıyım yazmış.
B T O bu saatte bizi esir aldın.
Vallahi Sarıoğlu kesinlikle haklısın ya.
Eskiden bir on beş binin yoksa, harbiden senden davacıyım.
Kesinlikle haklısın. Buradan bir on beş bin almazsak gerçekten davacı olun benden. Olaylar olaylar üç T L atmış kanka, on beş bini ver, rahat bırakmayacak, sinirimi bozuyor, sinek gibi etrafında dolaşıyor. on beş M'sini mi ver diyorsun? Tamam vereceğim. Tuhaf sorular, Draki D D çıkarsa Nuri'ye verir misin yazmış. Oğlum sen Nuri'den ne istiyorsun ya? D C Flash bas diyenler var. Basayım abi, onu da basayım. Sizi bekleteyim biraz ya. Siz beklemek istiyorsunuz zaten. Dur abi bekleyin amına koyayım. İşiniz ne ya? Bekleyin, ben sizi bekletmemek için uğraşıyorum. Bekleyin lan. D C şu hurafelere inanıyor muyuz gerçekten ya? Abi şu adamın on beş M'yi vermemiz lazım. Vereceğim ya. Yemin ediyorum yayından sonra en sonun on beş. Abi biri bana on beş M getirsin ya. Ben şimdi üçe girmek istemiyorum. Beyler ben şunlara inanıyorum. Şu var ya bak. Bak. Bak şu şunda basıyorum işte bak. Şu beyaz var ya, tek başına beyaz geçiyor bak. Bak şu değil. Sarı da mıydı? Bak şu sarı. Aynen o sarıya inanıyorum. Arkasından pembe geliyor. Bir saniye. Sarı en son geçiyor. Aynen. Aynen en son sarıda basıyoruz. Aha beyaz sarı. Beyaz sarı buldum beyler. Rahat olun. Rahat olun, bunun bugünü de buldum. Haydi bismillahirrahmanirrahim. Beyaz sarıyı bulmam lazım. Dur. Beyaz arkasından sarı geçen hangisi? Birinci tur. Bu tur aynen. Bir tur beyaz sarı geçiyor. İkinci tur üçlü geçiyor. Sonra beyaz sarı. Tamam. Şimdi beyler hazır mıyız? Beyaz sarı geldiğinde basıyorum. Geliyor. Geliyor. Hop.
Aman yarabbi göster. Bakamıyorum. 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 Orada adam ne oldu acaba? Ananı bacım ne oldu? Ana ne oldu lan? Oo, o iyi lan. İyi lan be attı amına koyayım. Güzel. Güzel. Abi on iki alalım, başka bir şey lazım değil. Vallahi fena değil. Bak S T R altı help bonus yirmi. Hadi oğlum on iki. Ver bize on ikiyi piçin oğlu. Lütfen on iki ver bak. on iki ver buradan gidelim. Hadi oğlum. Bak çöp olmadı. S T R altı help bonus yirmi. Hadi on iki. Hadi on iki. Neyse. Neyse batmadık oradan, güzel. Oğlum şuradan bir on iki verse var ya bak yemin ediyorum on bini var rahat. on ikiye alalım. on bini var temizinden. Sağ altı kapamuro yazmış. Kapadım. Tuhaf sorular. Chat'te bir tane adam var. O da Alperen bu arada. Adamın on beşi iyi kıtladığına hırsız Murat yazmış piç. A gelecek çok net. Beyler lütfen on iki gelsin ya. Gerçekten on iki gelirse bak çok deli kar ederiz. Parayı var ya dörde katlarız. üçe katlarız. Az önce ben sarıda bastım değil mi? altı aldım. Bu sefer şu üçlüde mi? Abi bir gelirse ne üzülürüm var ya. Ferman chat'e bir baksana. dokuz gelse ne olur Ferman? Anti dokuz gelse paramız ne kadar eder? dokuz gelse. Orada adam. Heyecanla izliyorsun değil mi şu an? Şimdi on ikinin harfi S miydi chat? on ikiden on binden geriye say yazmış ya. Motor Dilek geldi amına koyayım. Motor Dilek'in bu saatte burada ne işi var ya? Muratçım o, eğer o geçerse bana bu akşam gaz vermelisin. Sana harbiden gazı veririz. S mi lazım? altı çıkacak rezal. Abi dokuz veya on iki çıksın. Bak dokuz gelirse de kâr ederiz. Abi dokuz on ikinin altı çıkmasın da ne oluyorsa olsun. Beyler haydi Bismillahirrahmanirrahim diyoruz. bir, üçten geriye doğru sayıyoruz. üç, iki, bir. Haydi Bismillah. Oğlum ne oldu acaba ya? Oğlum on iki atsın ya. Lütfen bak biri falan dokuz atsın ya. bir falan görmeyelim ya. Beyler bir görmeyelim ya. Lütfen. Lütfen biri görmeyelim. Parayı üçe katlıyorum. Abi gösteremiyorum.
Gerçekten bakamıyorum. C attı dokuz çiçek lan yazmış. Ya dokuz gelse de işimize yarar. Allah'ım çıldıracağım. Gerçekten çıldıracağım ya. Al işte çöp oldu orospu çocuğu. Ya orada adam işte böyle orospu çocuğu bir şey ya bu. Böyle orospu çocuğu bir şey bu Draki. Dex'i altı almışız. Health bonusu yirmi almışız. Geliyoruz Dagger'ı bir alıyoruz ya. Abi gerçekten böyle orospu çocuğu bir şey. Çöpe at, al çöpe atıyorsun işte bunu. Bu da bize kapak olsun. Eline sağlık kardeşim yazmış orada adam. Ya orada adam. Ferman ne diyor? Benim Draki'nin aynısı geliyor B S B. E, gerçekten B S B oldu. Adama on beş M borcumuz vardı. Nerede bu piç? Nerede? Neredesin lan? Orada adam. Ya bu nasıl bir aptalca bir şey ya. Gel Draki senindir. Adam çıkmış amına koyayım. Draki'ye adamı verecektim. Murat evet. on beş M'sini vermedin ipneye, ondan böyle oldu yazmış. Piç oldu adam yazmış. Hartness'i vermedi sana salak yazmış. Nasıl Hartness'i vermedi ya? Hartness'i nasıl vermedi amına koyayım? Hiç Draki'm olmadı yazmış. Ya dur şu adam gelsin de on beş M'sini ver. Muro yarın tekrarını izlemek istiyorum YouTube'da. Sıkıntı yok kardeşim, etkinlik oldu. Üzerine hafif bir baş ağrısı yazmış orada adam. Ya orada adam baş ağrısı önemli değil de. Ya abi şunu var ya bak. Şunu bir on iki alsak bak. Ne güzel S T R altı health bonus yirmimiz var ya. O kadar başımız ağrıdı. O kadar uğraştık. Şifreler değiştirildi. on iki verseydi ne olurdu bari amına koyayım. dokuz ver bari ya. altı yedi milyara satardık amına koyayım. Ne güzel on bin cebimize girecekti ya. En kötü. Anvil'den davacıyım. iki G B verim yazmış. Gel iki G B'yi satıyorum. Adamın keşini yükle yazmış. Keşi de yükleyeceğim. Şu an moral moral kalmadı. Sevap işlemek istersen talibim. Abi dur Matilda'yı bekliyorum. Bu adama vereceğim. O adama gittin üç yüz M verdin. Ne on beşinden bahsediyorsun? Oğlum adam gitti Hardness aldı. O yüzden üç yüz M verdik. Hardness getirdi ya bize. <clears throat> iki G B'ye al-, alayım diyor. iki G B olmaz. Draki'den özür dile diyen var. Dur ya, aynen Azer Bülbül dokunmayın çok fenayım yazmış biri. Abi bu şarkıyı bu, bu şarkıyı orada adama armağan ediyorum. Hatta tüm chat'e armağan ediyorum. Bak orada adam demiş ki hayır benim derdim ne biliyor musun? Mavi tırnak kullanıyorsun amına koyayım. Kullanmasan bire razıyım. En az üç ver bari yazmış. Doğru söylüyor.